Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu üyeleri Nizip'e çıkarma yaptı. Nizip'e giden Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ekibi Nizip Belediye Başkanı Ali Doğan'ı ziyaret etti. Nizip Belediye Başkanı Ali Doğan'ın ziyareti sırasında konuşan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, herkese eşit mesafede olduklarını ve Nizip Belediyesi'ne de Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin kapılarının her zaman açık olduğunu söyledi.
Gaziantep'te birazcık daha fazla var. Onun sebebi de e, dediğim gibi hiçbir şey olamayan gazeteci oluyor. Çünkü tehditle, şantajla e, gazeteci ilkesinin yanından bile geçmeyen insanlar maalesef gazeteci oluyor.
Yüzde yüz doğal.
Kesinlikle.
Yüzde yüz doğal.
Var mı?
Kullandığımız şampuanın içinde yüzde seksen su var.
Ve kimyasallar var.
Yani baş,
Yüzde on beş kimyasal var. Yüzde beş de işte aromatik kokular var.
yani başka bir şey diyorsunuz.
Bu kesinlikle.
Ben üretilenleri şahsım, çocuklarım, ailecek kullanıyoruz. Başka bir şey koymuyorum.
Onun da ilavesini Sayın Başkanım, <clears throat> bu sabun. Sıvı sabunu da yapıyoruz şimdi.
Aa, çok iyi.
Dönüyoruz, deterjan yapıyoruz. Şimdi burada yapan bir hanımefendi var. Biz onunla beraber hareket edip bir de hanımefendi tabii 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 helal sertifikada almış markasına.
Bir de kadın girişimciyi destekliyorsunuz.
Bakın bu da çok önemli. Yani Türkiye'de bu şekilde kaç tane ürün var helal sertifikalı olan? Bu.
Çok iyi.
Bu işin sabun boyutu.
Ne zaman açılış yapıyoruz başkanım? Siz bize onu söyleyin.
Yani yanılmıyorsam bir ay sürer sürmez e, biz o kent marketin açılışını yaparız.
Çok iyi.
Yöresel ürün de var.